Şimdiki gavurlar 1400 sene sonra çok mu akıllanmışlar sizce? Demin röportaja geldiler bir kanaldan. Yukarıda. Soruları neydi? Soruları şuydu. Hocam düşüncenizi almak istiyoruz. Buyurun. Benim zaten bir düşüncem olamaz. Ayet hadis neyse odur. Efendim dediler, Amerika'dakilerden, Avrupa'dakilerden bazı zengin iş adamları işte çok büyük kasırga fırtına olursa 3 kilometrelik kasırgaya dayanmak için duvarlar. Ondan sonra savaş çıkarsa, kıyamet koparsa, hani Mars'a gidemeyeceklerini anlattılar herhalde. Alta gidelim demiş diyorlar. Allah'ın işini, haşa, Rabbimin işine zor gelmez de Hazreti Aleyhisselam'ın işini kolaylaştırıyorlar deyip, ama onun da işi kolaylaşmaz da, çünkü zor değil ki kolaylaşsın da. Şimdi adamlar meşhur bir kanal yani söylüyor. Ya dedim, 3 kişi birden gelmişler. Ben şaşırdım da benim işletiyorsunuz diyeceğim de diyemedim de tabii ki. Hakikaten mi dedim? Hakikaten. Niye dedim? Kıyamet koparsa yerin altında kalan diyor. Ulan yerin altı mı kalacak ki kıyamet koparsa yerin altında? Şu anda Avustralya'da bunu yapıyorlarmış. Çok büyük paralar, milyon dolarlar. Altta, yerin dibinde havuz da var. Spor odası da yapmışlar. Havuz da yapmışlar. Bütün millet üstten biz öleceğiz enayiler. Bunlar hatta spor yapacak. Kıyamet kopacak. Bunlar aşağıda efendim şey hesabı yapacak. Kaç kalori yaktım hesabı. Tansiyonum kaça çıktı hesabı. Şu anda büyük paralar dönüyormuş. Yahu dedim işte, bir cevap verdim. Rastlarsanız dinlersiniz de. Yani arkadaş, dinini değiştirmek, tahrif edilen dine uymak, dinsizlikten de kötüymüş ya. Çünkü ateist adam hiç olmazsa ot gibi biterim yiterim, masrafa lüzum yok diyor. Bu Yahudi Hristiyan takımı, yok Armageddon, yok şu savaş. Tamam Armageddon olacak. Olacak ama bizim bu Şam tarafından Maraş'a kadar burada olacak yani. Avustralya'ya kadar gitmeyecek o iş. Ama Hazreti Mehdi oralara gidecek. İslam her yere hakim olacak. Fakat kardeşim, kıyamet koparsa ben altta kalayım. Ulan altta kalan ezilir zaten. Nasıl altta kalıyorsun? Deli misin nesin? Bir, zaten kıyamet kopmazsa dedim kaç yüz sene var, şey yapmayın. Yani onlara da yazık, paralarını harcıyorum dedim ya. Gavurdurlar ama israfa lüzum yok dedim. Gidip Afrika'da fakire yedirsinler. Yani bak açıklıyorum buradan. Onların zaten çoktan kıyameti kopacak o zamana kadar. Canlı kalmayacaklar ki. 3 kilometrelik süratle gelen rüzgara dayanan duvar yaparsan kıyameti önleyebilir misin? Kıyametinki kaç kilometreyle gelecek?
Ya Mevla buyuruyor. Ve mâ emrunâ illâ vâhidetun kelemhin bil basar. Şöyle yaptınız mı gözünüzü açıp? Gözünüzü açıp kapamaktan daha hızlı bir şekilde kün fekûn. Patladı gitti. Her yer bir anda patlayacak ya. Göğü, yeri, yıldızları, ayları, gezegenleri, sistemleri, her şey. 18 bin alem gidiyor. Cennet cehennem açılınca cennet cehennem... Çünkü cennet cehennem de hazır şu anda. Bura patladı mı cennet cehennem, üstü cennet, aşağı taraf cehennem. Bu kadar basit. Bunlar daha şimdiden aşağı doğru, cehenneme doğru kazı yapıyor ya. Ve milyon milyar dolarlık bütçelerle ve Amerika'nın Avrupa en akıllı geçinen adamları kıyamet koparsa bize bir şey olmasın. Bu hangi kitapta <laughs> yazıyor ya? Ya senin aklına turp suyu sıkılmaz, yazık olur ya. Deli misin, divane misin? Parana yazık, kaşınıyor musun? Paran mı çok geldi ya? Ya bu kadar masraf yapıyor adam. Ne cahil adamlar. Allah'ın kudretine karşı. Şimdi onun için Ebu Cehil kafasıyla bugünkü gavurun kafası aynı kafa. Adam diyor ki param var, kıyametten kurtulurum. Cehenneme gidecekse herhalde fakirler gidecek. Ben niye gideyim diyor. Dünyada paşayım, ahirette de paşayım. Mantığı bu. Kur'an-ı Kerim'de onların bu sözleri de beyanlarda geçiyor. Şimdi bunlar onun için diyorlar ki madem Allah bize para vermiş, akıl da vermiş, ben bu ölümden kurtulurum. Kıyamet de gelse bana bir şey olmasın. Dünyada savaş çıksa 3. dünya, 4. dünya bana kimse dokunamasın. Niye? Planımı ona göre yapayım. Para her şeyi halledebilir. Neyi halledecek? Bir de bakıyorsun, gariban kalıyor, enkazın altından sağ çıkıyor. Sen gittin. En zengin adam gitti, kafasına mermer düştü. Ne olacak yani? Paran seni kurtarabilir mi? Allah'ın eceli gelse, kıyameti gelse, azabı gelse, gazabı. Diyorlar ya, Ebu Cehil Ebu Leheb'e soruyor. Öbürü Ümeyye'yi çağırıyor falan. Cehennemde, cehennemde toplantı var. Ya diyor, künnâ ne'uddu minel eşrar. Ya dünyada hani bayağı, zavallı, biçare, miskin, gerici, yobaz, mantıksız, medeniyetsiz, köle, bilmem ne diye hakaret ettiğimiz, şerlilerden saydığımız adamları cehennemde niye göremiyoruz acaba? Birbirine bu lafı soruyor. Hala akıllanmamış. O kadar yanmış. Ulan Bilal'in cehennemde ne işi var? Onu bile anlamıyor. Peki sen niye cehenneme niye geldin? İnkar ettiğin için. Sen oraya geldiysen demek o orada değil. Çünkü neden? İman ettiği için. Bunu basmıyor mu kafan? O zaman sen iyi bir yerde olurdun yani. Ama hala diyor ki ayet bu ya. Dünyada şerlilerden saydığımız adam niye göremiyoruz ya?
Peşine devam. Ettehaznâhum sihriyen. Ya biz adamlarla ne kadar dalga geçtik. Hakaret ettik, suratlarına tükürdük. Şunlar ne be, gerici yobaz bilmem. Köle takımı, cariye takımı, sefele. Böyle dedik. Şimdi bize demiyorlar mı? Hakaret etmiyorlar mı? Benim görüşlerimle, ayet hadisten aldığım müçtehitlerin beyanlarıyla dalga geçmiyorlar mı? En son satranç olayında bana neler etmediler mi? Hacısı hocası namaz kılanı bile bu ne biçim kafa mantık demediler mi? Biz ayet hadis okuduğumuz halde benim kaynağım var, sen de kaynak getir. Getirirsin. Hayyam'dan. Satrancın kaynağı var. Hayyam'ın kitabında var. <laughs> Allah Allah. Yani ben sana Resulullah buyurdu diyeceğim. Hazreti Ali buyurdu, İbn Ömer buyurdu, İbn Abbas buyurdu. Sen bana ne diyeceksin? Eflatun buyurdu, bilmem ne buyurdu. Hayyam buyurdu. Desene ki af kurdu. Nasıl buyuracak? Şimdi ama durum aynı yani. Bize devamlı, ya bu sarık. Sarığın zamanı mı ya? Misvağın zamanı mı? Şal var, entari bilmem. Pantolonu giy, sakalını kes, kravatını tak. Ondan sonra şöyle bir aydın bir ilim adamı ol, kültürlü ol. Sanki kültür şeyle beraber. Kılık kıyafetle onlara kültür gelmiş de her şey yanlış konuşuyorlar. 40 tane yanlışını buluyorum dinlerken adamların yani. Güya kültürlü beyefendi, profesör geçiniyorlar. Ya bunlar nerede bunlar? Niye cehennemde? Biz onlarla kadar dalga geçtik. Emzâgat anumul absar. Yahut da diyorlar, belki de onlar yine buradadır ya. O vaziyette kölelerin, medeniyetsiz, kültürsüzlerin, he? Kadınla tokalaşmaz. Bu medeni olabilir misin şimdi kadınla tokalaşmadığın zaman? İçki içmediğin zaman, dansa kalkmadığın zaman, sinemaya gitmediğin zaman. Sen nesin ya? Mağara adamısın ya bunlara göre. Ha. Yoksa diyorlar, ya bunlar öyle cennete gidecek durumları yok. Bunlar cennet kabul etmez bu vaziyette bunlar. Ağızları açlıktan kokuyor. O zaman diyorlar, onlar da burada da biz mi görmüyoruz? Biraz daha araştıralım diyorlar. Aynen Kur'an bunu söylüyor. Hala Allah'ın manyak Ebu Cehil'i cehennemde akıllanmamış. Diyor ki, yok yok onlar da buradadır. Canım cennete nasıl gidecek Bilal diyor. Herhalde biz görmüyoruz, başka bir yerdeler diyor. Emzâgat anhumul absar. İnne zâlike lehakkun. Vallahi diyor Allah, yemin ederim şüphesiz elbette bu söylediğim haktır ve gerçektir. Cehennem ehli böylece birbiriyle kavga ve mücadele edecek, ateşin içinde sahabeyi arayacak kadar manyaklık edeceklerdir diyor. Ateşte sahabeyi arıyor. Onun için biz bunların nezdinde beyefendi olmayalım, medeni olmayalım, kültürlü olmayalım, kaba olalım. Ama ahirette, cennette kral olalım, paşa olalım inşallah.